Evet, en sonunda bitirdik oyuncağımızı. Tüfekleri istediğin yere koy anneciğim.
Düştü. Düş.
Bakın, iki tane siyah atı var. Üzerinde kovboylar var.
Bak şunlar.
Üzerinde çantaları var. Ay Hasan, arkasında ne var?
Arkası.
Arkasında çantaları koymak için bagaj var. Çok güzelmiş Hasan araban. Güle güle kullan anneciğim. Ne yapıyorsun?
Anne.
Hı.
Şu adam var. Ne, nerede silahı bunu? Silahlar dedi ki.
İşte silah, onun silahı yok annem. Kemerin, bunların kemeri var. Bak. Mavi kovboy, yeşil kovboy, kırmızı ve sarı kovboy.
Anne adam siliyor mu?
Sürülür anneciğim, sürüyorsun bak. Beğendin mi oğlum?
<laughs> Bana gidersin hiç.
Evet.
Bunu kapattım.
Aa, bir de kız kovboy var. Elinde de şemsiyesi var. Onun atı da beyaz. Çok güzelmiş Hasan oyuncağın. Çok harika görünüyor.
İçine nereden geliyor içine?
Onların içinde meyve suyu taşıyorlarmış. Su taşıyorlarmış. Arkada valizleri varmış.
Ama bilmiyordu.
Eskiden arabalar böyleymişti, biliyor musun Hasan?
Anne ama anne ama ama arkasını biliyordun.
Efendim? İstediğin at, istedikleri bindirebilirsin annem.
Anne işte.
İstersen bindir arkasına. Tamam, arkasına istersen bindirebilirsin.
Anamın giymediler ki.
Böyle bacaklarını eğ. Bak bacaklarını eğ. Heh. Öyle değil anneciğim. Bak ver bana.
Anne tabancası.
Bak ver bana. Bak çok güzel olmuş Hasan oyuncağın. Bak ne yapabiliriz biliyor musun?
Anne.
Hı.
Annem tabancası da kalmasın.
Dur bakalım. Şöyle önce bacaklarını eğelim.
Tabancanı işte.
Tabancası ben tutayım, sen tak hadi tabancasını.
Hı?
Tak tabancasını. Tamam. Şimdi kapısını aç.
Kaçtın sen
Buradakini, buradakinden sonra takalım, koyalım. Ben buraya yakınım ya.
Anne böyle mi?
Veya sen oradan istersen oradan tak. Oradan tak istersen.
Ay, anne silahını nereye koyuyoruz?
Koy. Hı, silahı da yanına ver. Girdi mi içine?
Kim giydi?
Otursun koltuğa. Heh, koltuğa otursun.
Ama nasıl nasıl?
Koltuğuna otursun. Ver bakalım. Ver ver. Bak şöyle oturtturalım.
Tabancası düştü yere.
Hı, bak oturdu.
Tabancası düştü.
Heh, tabancası.
Tabancanın nedeni
Heh, tabancası da burada.
Ama karanlık anne.
Heh.
Şu tabanca.
O tabancayı tak, yeşil kovboyuna tak.
Anne. Niye çok büyük suyu koyuyorlar?
Beş tane kovboyun var. Hepsiyle oynayacaksın, tamam mı?
Tamam.
Hadi şimdi arkadaşlarına el salla.
Niye?
Kapatıyorum ben videoyu çünkü.
Anne, anne.
Sonra beraber oynamaya devam ederiz, tamam mı?
Baba.
Hadi al, görüşmek üzere.
Ben bunu da çok